Merhaba herkese tekrardan. Bu sefer şarkı açmıyorum çünkü şarkı sürekli telif yememe sebep oluyor. Bir önceki videoda telif yedim bazı yerlerden ama bir şey olmadı. Bu telif kısmının gözükmesini istemiyorum artık videolarımda. Bugün makyajımı yaptım, hazırlandım ve Meriç ve Şevval'le buluşmaya gidiyorum. Orada da açarım artık, yolda da açarım. Daha düzenli ve muntazamlı bir hikaye akışı olan vloglar çekmek istiyorum artık. Teşekkür ederim.
Yerde bir eyvallah dersin. Bir sigara yakarsın, biraz hayal edersin. Önce bir isyan fısıldar, bu fikre ne dersin? Sevdaya dair mi bu yüzden yine haklı çıkarmaya çalışmasak keşke. Yılışık tavırları bırak, biraz edebinle otur. Bize böyle bana
Gelme istemem, hevesim kaçtı bir kere. Gelme istemem. Say hi. Hi.
Bir şey diyeceğim, çok ağır kokmuyor mu burası? Bir çok şey yağ kokuyor.
Biraz evet. Yanık kokuyor.
Yağ yanığı kokuyor.
Yandı zaten galiba.
Dur bacım, geliyorum şu an.
Meriç. Lotus sevdası da bir başka ya. Değil mi?
Evet.
Seninkisi bu arada çok iyi görünüyor ama altında ne var acaba?
Evet. Ben biraz daha çikolata hayal etmiştim böyle üstünden de.
Bir şey diyeceğim, daha ne olsun?
<laughs> Yetmiyor bana. Kek var altında.
Bir de kap kalmadı galiba. Bugün iki tane ürün aldım, onları göstereceğim. Şimdi ben video çekmeyi unuttuğum için kutudan çıkardım. Ama kutularını şöyle gösterebilirim. Bir bu, bir de bu. Bu marka nasıl okunuyor bilmiyorum. Yani Skin 1004. <laughs> Ama İngilizce'de nasıl söylendiğini bilmiyorum ama Madagascar Centella. Hani o yüzden riske girmeyip okumuyorum tam olarak. Bir bu tonik pedini aldım. Bir de güneş kremini aldım. İçinden çıkan ürünler de bu şekilde. Normalde bunun mavi kapaklısını istiyordum. O daha fazla sevilen ve tercih edilen bir ürünü. Ama bu vardı. Şu an indirimde 300 kaça aldım? 335 ya da 25'e aldım. Ve hani bunun da yorumları iyiydi. Bunu denemek istedim o yüzden.
Bir de işte dediğim gibi tonik pedini aldım. Böyle bir şey zaten denemek istiyordum. Bu da indirime girmişti. 580 liradan 360 öyle bir şey. O yüzden indirimde bulmuşken alıp denemek istedim. Bunun yanında bu markanın yüz yıkama jelini aldım yeni. Bu elimdeki eyeliner bu arada. Bir de şu eyeliner'ı aldım. Yani bir gün eyeliner çekeceğim ve o günden sonra hep eyeliner'la gezeceğim. Eğer başarabilirsem. Neyse, bu markanın düz yıkama jelini aldım. Toniğini aldım. Serumunu aldım. Yüz yıkama yağ bazlı temizleyicisini bulamadığım için Cosmed'inkini aldım. Nemlendirici olarak da şu an şey kullanıyorum. Clinique'in nemlendiricisini kullanıyorum. O yüzden o zaten önceden olduğu için almadım. Şu an yeni bir şey dizdim. Yüz bakım şeyi dizdim kendime. Yavaş yavaş rutinime geçirip onunla bir şeyler yapmaya çalışacağım. Yavaş yavaş rutinime düzenleyip uğraşıyorum güzel ürünler için. Güzel bir ürünle, ürün değil, güzel cilt için. Bu markanın da iyi olduğunu bildiğim için almak ve denemek istedim. Burada böyle açın diyor. Şu an bunu açacağım. Bu arada aşırı kullanışlı bir açılış olmuş. Paketlemesi yani güzel. Buradan direkt çekince çıkıyor. Estetik duruyor. Bunun için yapanları tebrik etmek istiyorum. İçinden ayrıca bu kutunun bununla beraber bu çıktı. İçinde minik cımbızı var ve şurayı kapatması için kapağı var. Aşırı tatlı buldum. Türkiye'de genelde böyle ürünler olmadığı için pek aşina değiliz böyle şeylere. Çok tatlı ve çok estetik duruyor. Bunu böyle koydum. Bunu da üstüne koyuyorum. Çok tatlı. Deneyeceğim bugün artık. Bir de eyeliner aldım. Gerçekten hayatta en çok istediğim şeylerden bir tanesi eyeliner sürebilmek. Çünkü şöyle bir şey var. Ben buraya sürdüm diyelim. Burası olmadı mı? Ben sinir krizi geçiririm. <laughs> Sinir krizi geçirmemek için de sürmüyorum. Eskiden kalem çok çekerdim. Ama artık o kadar ağır makyaj yapmayı sevmediğim için daha soft ve aydınlık makyaj yapmayı tercih ettiğim için direkt kullanmıyorum. Belki bir gün alışırım. Elim alışır. Minik minik böyle doğru şeyi öğrenirim. Bir de şeyler var. Düşük göz kapağına farklı sürülüyor. Her göz şekline göre farklı şey var ya. Göz kapağım düşük mü bilmiyorum. Nasıl çekmem lazım, sürmem lazım bilmiyorum. Rastgele sürüyorum ama dediğim gibi bir gün doğrusunu öğreneceğim. Yeni aldığım şeyleri göstermek istedim. Umarım memnun kalırım. Öyle umuyorum. Bir şey denedim ama olmadı galiba. Ben mi doğru yapamıyorum bilmiyorum ya.
Olmadı. Şurada sorun var. Bu niye oldu? Bunu ben yapmadım ki. Nasıl olması gerekiyor ya? Burada şu altı olmadı. Böyle olmadı galiba. Ama bence bunun fırçası diğerinden daha iyi. Bir dakika göstereceğim. Ben de şu an ikisi de var. Ben önceden bunu kullanıyordum. Ama bununla iyi anlaşamadım. Şu an sürmeme bakarsam bunun ucu daha iyi. Aynı gibi duruyor. Nasıl odaklayacak? Bu. Rengi biraz daha gidik tabii ki de bu eski olduğu için ama bilmiyorum. Ben bunun fırçasındansa grinin fırçasını daha çok sevdim. Daha kolay sürülebilir en azından. Ya da böyle bir görüntüye alışık olmadığım için de süremiyor olabilirim. Ya da nasıl sürüyor? Şurasını demin dağıttım da. <laughs> Oraya bakmayın. Olmadı. Rujum Romand ya da Romand markasının bu Melting Balm, Blasting, Melting Balm olarak geçiyor ve bence bunlardan daha iyi. Bu da güzel ama bunun çok farklı görünüşü var. O kadar hoşuma gidiyor ki. Hani biterse bundan alır mıyım bilmiyorum ama bundan kesin alırım. Herkesin çantasında olması gerekiyor. Çıkarıp süreceksin ve hani makyajını tamamlıyor. Kesinlikle çok iyi. Böyle bir öneri yapmak istedim. Aşırı gösterebileceğim bir makyaj çantam yok. Ama belki daha sonra makyaj malzemelerimin ve cilt bakım malzemelerimin hepsini gösterip puanlayıp önerisini yapabilirim. Yüz yıkama jeli olarak şu an bunu kullanıyorum. Yağ bazlı olarak da Cosmed'in. Ama buna geçmeden önce Yves Rocher'inkini kullanıyordum ve bundan da gayet memnundum.